Evet, bugün Ramazan'ın 29. günü ve final günü. İşi bıraktım, eve geldim. Arefe günü ve final, artık bugün final yaptık. YouTube'da her gün 15 saniyelik Ramazan birinci günden itibaren çekim yaptım. O günün duyguları ve düşüncelerini anlattım. Muhtemelen 3 aşağı 5 yukarı bir güne birbirine aynı benzeyen günler yaşadım. Bundan mütevellit Yüce Rabbim İzzet dergahında kabul etsin yaptığımız ibadeti, ettiğimiz duaları, yaptığımız hayır hasenatı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın, var olun. Teşekkürler. Selamünaleyküm. Bugün Ramazan'ın 5. günü. Zayıflamıyor, her gittikçe şişiyoruz. Sıkıntılı bir zaman. Bundan mütevellit bel ağrımla başladık. Belimde bir ağrı var. 2 gündür uğraşıyorum. 2-3 gündür geçti. Bugün Ramazan'ın 7. günü. Bugün düne göre biraz sağlık problemim iyi. Yalnız yemek fazla kaçırıyoruz iftarda. Sıkıntı o. İnşallah bu da gidecek. Bugün Ramazan'ın 9. günü. 8. gün itibariyle sağlık problemi ortaya hala yemek düzenimizi tutturamadık. İftarda fazla kaçırıyoruz. Sahurda yemek yemiyoruz ama yine de zayıflamıyor. Hayırlısı olsun. Bugün Ramazan'ın 10. günü. 9. günü çok yoğunluk vardı. Halen sırt ağrım devam ediyor. Bir türlü iyileşemedim. Bakalım ne olacak. Bugün Ramazan'ın 11. günü. Dün çok sıkıntılı bir iş ortamı oldu. Bekle bir dakika geliyorum. İnşallah her gittikçe daha iyiye gideceğiz diye düşünüyorum. Bugün Ramazan 15. günü. Dün ona biraz sıkıntılı da olsa geçti. İnşallah daha iyi olacak. Belim ağrısı eski nazaran iyi. %80 iyileşme var. Hala Selamünaleyküm. 16. Ramazan. Merhabalar. Bugün Ramazan 17'si. Dün nasıl geçti? Dün kötü bir haber aldım. Amcanın tahlilleri iyi çıkmamış akciğerinden ve midesinde yaralar olduğu söyleniyor. Bugün Ramazan'ın 18'i. Bugün sadece çorbayla su içeceğim. Bol tuzlu, bol biberli. Bir 10 gün inşallah sıkı bir rejim yapıp bakalım kaç kilo vereceğim. Nefsime hakim. Bugün Ramazan 19'u. Dün itibariyle dengeye gene sağlık problemi yaşıyoruz. Gene iftarda fazla kaçırıyoruz. Ama nitekim inşallah bu işin sonunda başarılı olacağız diye düşünüyorum.
Bugün Ramazan'ın 20'sindeyiz. Ramazan 3'te 2'si gitti, 3'te 1 kaldı. İnşallah ondan sonra selamet bitireceğiz. Bugün itibariyle yine iftarda yemeğimizi düzenleyemedik, başaramıyoruz. Bugün Ramazan 21'i, çok sıkıntılı bir dönemi yavaş yavaş atlatıyoruz. İnsanlar bir psikolojileri tamamıyla bozulmuş. Millet ne yapacağını bilmiyor. Bugün Ramazan'ın 23. günü. Sıkıntılı da olsa devam eden bir süreç var. İşler de yoğunlaştı. İnsanlar bugünlerde daha çok iftar yemeği için lokantaya geliyor ve yavaş yavaş final yapıyor. Bugün Ramazan'ın 24'ü ve yavaş yavaş finale yaklaşıyoruz. Çaresizlik biz bu. Bugün Ramazan'ın 26'sı. Her zaman gibi sağlık problemleriyle işle uğraştık. Ama lakin durum iyiye gidiyor. Final yapmaya az kaldı. Yakında hepimiz Ramazan'ın bayramını kutlayacağız. Evet, bugün Ramazan'ın 27'si. Muhtemelen yarın sabaha karşı yola çıkacağız. Orada uzun bir video çekeceğiz. 27'sinde biliyoruz. Az kaldı. Hedefe 2 adım kaldı.